Özel bir alım satım yapıyorlarsa bu özel alım satımları ancak sizin beyanınıza tabi olarak devlet bunu takip edebilir. Veya bunu fiat paraya döndüğünüz zaman daha klasik bir ortamda para çekeceğiniz zaman veya bununla bir mal ve hizmet aldığınız zaman bu ortaya çıkabilir. Onun dışında şu anda devletin proaktif olarak sizin tamamen peer to peer ve yine dijital kıymet olarak yaptığınız işlemleri takip edebilme imkanı kendisi de onun tarafı olmadıktan sonra mümkün değil. Ama bunun da çözümünü bulanlar var biliyorsunuz. ConsenSys'in Birleşik Krallık'ta yaptığı bir pilot uygulama var. O da gayrimenkullerin ve gayrimenkul üzerindeki aynı hakların tokenize edilmesi. Buna İngiltere'deki Tapu Müdürlüğü diye tabir edebileceğimiz işte Her Majesty's Title Deed Registry de taraf ve bunları tokenize ediyorlar. O zaman tokenize edilmiş olan gayrimenkul aynı haklarını yine başka kripto paralarla değiş tokuş yapılabiliyor. Bu gibi blockchain'e ortak taraf olmadıktan sonra peer-to-peer yapılan işlemleri devletin görmesi çok zor. Benim bildiğim bir yöntemi yok diğer değil. Zararda vergi olmaz birinci konu.
Tamam.
İkinci konu parayla, yani fiat money ile kripto para alma noktasında vergi de olmaz. O iki noktada vergi olmaz.
Güzel.
Eğer bunu bir tüzel kişilik olarak yapıyorsanız hatta bunu zarar olarak bile yazabilirsiniz.
Yazabilirsiniz. Evet.
Hatta yazabilirsiniz. Hatta biliyorsunuz yani bireysel varlık vergisi kapsamına giren bazı uygulamalar da var. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri gibi yerlerde var bu.
Hı hı.
Yani İsviçre'de de var bu. Wealth tax deniyor. Yani varlık vergisi.
Evet, varlık vergisi.
Burada zarar, evet, bu mesela İsviçre'de böyledir. Mesela Zug'da böyle. Ondan sonra İsviçre'deki diğer üç önemli kantonda böyle. Amerika'da da böyle. Eğer sizin o veya bu şekilde iktisap ettiğiniz kripto kıymette tarh ve tahakkuk döneminde bir değer kazancı kaybı olduysa bu sizin overall külli varlığınızda bir düşüş teşkil edeceğinden buna tabi genel vergilendirmenizde avantaj bile söz konusu olabilir.
Evet. Olabilir.
O bakımdan değeri burada ama az önce söylediğim şey önemli. Yani bu kripto parayı ne zaman aldınız ve hangi üniteyle aldınız?
Hımm.
Yani burada o yüzden o time hash'ler ve bugün aldığınızla bir ay önce aldığınız, bugün aldığınızla bir yıl sonra aldığınız hepsi Bitcoin bile olsa hangi Bitcoin'i satar durumda olduğunuzu tespit edebilmeniz ve bunu ispat edebilmeniz çok önemli.
Hımm.